Finally! Güreş Mektebi'nin bir sonraki dersi has come back. Lan şey, komşularım dövecek beni. DNA, John Cena heel turn yaptı oğlum. This is it. This is it right here. John Cena Rock'a ruhunu sattı. Biz şu an büyük ihtimalle Türk camiasında, yabancı camiada bunu en geç konuşacak insanlardan biriyiz ama iş güç. İş güç. Biz de keşke Rock'a ruhumuzu satabilsek ve Amerika'daki en çok takip edilen insan olsak. 20 sene. 20 sene mi? 2003'te geldi John Cena. 1-2 sene heel takıldı. Gerçekten 20 senedir babyface ve babyface'in de böyle en baby'si yani. Böyle mantıksız olduğunda bile, adam öldürdüğünde bile o kadar babyface ki hiç kimse bir şey diyemiyordu. Nefret ettik, sevdik ettik falan derken ben <laughs> şöyle bir yorum yapayım, sonra da topu sana bırakacağım. Roman Reigns heel turn yaptığında kariyerin nerelere geldiğini gördük. John Cena için de açıkçası doğru oynarlarsa son bir prime dönemi, apayrı bir prime dönemi yaşama ihtimali var. Biraz sıkıntılı ama bazı konular var bunu sıkıntıya sokan. Bunu da daha sonra videonun ilerleyen dakikalarında açacağım. Ve sana sorayım DNA, bu heel turn nasıldı senin için, ne ifade ediyor? Nasıl bir histi abi John Cena'nın o yüz ifadesi Rock'a, Cody'ye sarılırken, Rock'a bakarken?
Şöyle, Chamber olalı dediğin gibi biz videoyu geç çekiyoruz ama üzerinden Raw falan da geçti. İsterse SmackDown da geçsin. Yani Mania'ya kadar yani durup durup ki bazılarınızda oluyordur.
<laughs>
Yani olmaması mümkün değil. Yani John Cena nasıl heel ya? Yani John Cena nasıl heel? Kötü adam nasıl olur? Yani çünkü tamam ya birçok isim var. İyi isim. Ya Cody'nin bile heel olması hani şey aşırı şaşırtmaz. Çünkü adam daha önce oldu. Cena'yı biz yani ya bir dönüştü Cena çocukların sevgilisine ve <laughs> yanlış bir anlamda olabilir.
<laughs>
Böyle çocukların işte kahramanı oldu ve bu şekilde devam etti. Yani bu bozulabilecek bir şey değildi. WWE'de değişmez şeylerden birisi. Undertaker'ın böyle çok saçma salak bir böyle karakterle, ciddi olmayan bir karakter. Dans ederek gelmesi gibi bir şey Undertaker'ın ya. Yani asla olmayacak bir şeydi ve oldu. Ve yani biz tahmin videomuzda falan bahsettik işte heel bir Cody Mania'yı kurtarabilir mi? İşte şöyle mi olur, böyle mi olur? Acaba Drew adamı mı işte şeyin falan. Tabii onları da daha bilmiyoruz. Daha farklı şeyler olabilir.
Olabilir yani.
Olmayacak diye de bir şey yok ama Chamber'da bunu yapmaları Mania'yı direkt kurtardı. Onu söylemem gerekiyor. Yani bu an ya şöyleydi bu arada, şov kötü değildi ve ben buraya kadar geldim. Aslında sadece ben şunu görmüştüm maçı izlemeden önce. Ya bu ana gelmeden önce. Cena kemeri kaldırıyordu. Ha dedim demek ki sonda bir atışmalar oldu. Belki Cody Rock'ı seçti ve AA yapıp Cena kemeri kaldırdı. Çünkü Cena'nın Rock'ın teklifini kabul edip de yani bu sonucunu görseniz bile Rock'ın böyle Cena'nın böyle kemer kaldırdığını görseniz bile abi o zaman Cody Rock'ı seçmiştir. <chuckles> O heel olduğu için Cena da ona hareket yapmıştır diye düşünürsünüz.
<laughs>
Çünkü John Cena'nın nasıl kötü adam ya olması yani güreş tarihinin en büyük olayı da diyebilirsiniz, olaylardan biri de diyebilirsiniz. Olay da deseniz kimse size ne diyorsun diyemez. Serinin kırılması gibi bir olay. Yani olayın büyüklüğü öyle böyle değil.
İkisi de aynı süre işte bak seride 20 sene sürdü. Bu da 20 sene sürdü. Ve bence Vince McMahon ayrılması buna vesile oldu. Çünkü Vince McMahon'ın parmağı altında bu imkansız.
Yapmazdı bunu.
Sebebi de vakti zamanında Attitude Era en tepesindeyken, dünyaya hükmederken güreş, en azından Amerika'ya hükmediyordu yani. Herkes de vardı, güreşi bilen bilmeyen herkes, Stone Cold tişörtü vardı mesela. Stone Cold'a heel turn yaptırdı Vince McMahon WrestleMania'da. Ve herkes der ki işte Attitude Era'nın bitişi tam olarak o heel turn'dür. Ondan sonra sıkıntıya girdi. Ondan sonra reytingler düştü. O yine yüksek izlense de WWE o eski havasını kaybetmişti. Vince McMahon'da da dolayısıyla bir fobi başlamıştı. Sırf bu yüzden Roman Reigns bile o kadar kötü olmasına rağmen uzun yıllardan sonra anca heel turn yapabilmişti. Yine face'ken zaten fevkalade işler çıkarıyordu. O yüzden asla face turn yapmıyordu. Şimdi yapabilir olacak. Yani sanki bir yerde bir bomba patlamış da biz farklı bir timeline'a geçmişiz gibi. Yani normal bir timeline gibi hissettirmiyor. John Cena heel turn'ünü yaptı ve işin güzel tarafı da DNA bana şöyle geliyor. Thuganomics görür müyüz? Rap yapar mı? Sanmıyorum. Direkt şeyle çıkacak. Jilet gibi takım elbiseyle falan çıkacak gibi geliyor bana. Yani hem heel Cena göreceğiz hem de gördüğümüz şeyin birebir aynısını görmeyeceğiz. Yeni ve belki de bir o kadar da güzel bir şey göreceğiz. Bu da beni heyecanlandırıyor ama dediğim gibi bir sıkıntı var. Sana yorum yapma fırsatı bırakayım. Sonra o sıkıntıya bir değinmek istiyorum.
Şöyle, Cena'nın heel olma olayı, yani Cody ve Cena maçı bizim için okeydi bence. Cena face olsa bile okeydi. Ama Cena heel olduğunda şu an yani neler izleyeceğimizi ben de çok merak ediyorum. Ama benim de aklımda hani Hollywood Cena tarzı bir şey var. Böyle siyah giyinen ve işte asla gülmeyen ciddi bir Cena var. Ve bu mükemmel bir şey olur. Yani biz çünkü Rumble'da baktığımızda ya bu ne ya, John Cena Seth Rollins'in gelişine falan seviniyor diyorduk. Yani burada o da o celebrity oyunculuğunu bilerek verdiğinde görüyoruz aslında burada. Chamber'da bunu o kadar yapmadı. Bundan memnunum. Çünkü zaten Rumble'da bunu yeteri kadar vermişti. Burada yani ne kadar değiştiğini Chamber'da işte hatta bir an öncesinde bile arkada işte Cody "Go fuck yourself" dediğinde Cena böyle seviniyor falan filan. Evet işte Cena öyle, öyle birisidir. Yani işte nasıl koydu lafı falan, işte face'ler yaşasın, işte halkımız. Ama yani böyle bir an görmek ve devamında da işte <chuckles> bu tarz devam etmesi, kanatması, yani herkes bir sessizlik, Seth'in kırıldığı anda olduğu gibi bir sessizlik. Yani bilmiyorum, ben hala şoktayım. Yani sanki bu anlık bir şeydi ve şu an hayatımıza normal devam edeceğiz. Sanki Cena tekrardan işte face Cena olarak gelecekmiş gibi hissediyorum. Değişik.
O zaman şunu diyeyim. Cody Rhodes için ve senin de dediğin gibi WrestleMania için şifa niyetinde benim birçok arkadaşım, işte Amerika'da orada burada yaşayan arkadaşım umursamıyordu bile.
Kesinlikle.
Ve hatta duyduğum kadarıyla zaten WrestleMania biletleri tam satılmamıştı, sıkıntı yaşıyordu. Bu an olur olmaz geri kalan bütün hikayeleri unutun. Hepsi direkt abi nasıl bilet alabiliriz? Of çok pahalı ama alsak mı falan. Hemen plan yapmaya başladılar. Eminim bu inanılmaz fazla bilet satmıştır. Güreşin en sağlam anlarından bir tanesi. Ve işin üzücü tarafı da yılın geri kalanı bildiğin çöl gibi yani. <laughs> Tam çöl gibi aslında WWE'ye baktığımızda gerçekten. Her yer kum, böyle hiçbir şey yok. Tam ortada ama bir su birikintisi var. Aha bu da o. Efsane. Ne olursa olsun full takip edeceğiz bunu ama işte orada da sıkıntılı konu geliyor. Tam tarihleri hatırlamıyorum DNA'ciyim ama sanırım Cody Rhodes da John Cena da, ki aslında bakarsam bütün pay-per-view için olan bir sıkıntılı durum bu. Ama John Cena ve Cody Rhodes konusuna gelecek olursam Mart'ın, şu an Şubat'tayız. Böyle 12'sinde mi ne? Birkaç hafta sonra çıkacaklar yani şova. Ve bir kere falan çıkacaklar herhalde. Yani böyle büyük bir olay oluyor ve sen bunu Raw'da devam ettirmiyorsun. Bir sonraki Raw'da böyle sürekli devam ettirmiyorsun. Özellikle WrestleMania bu kadar yakınken. Bu sence ne kadar etkileyecek? Bu olayı bozacak mı? Sanmıyorum bozacağını da. Ya beni hayal kırıklığına uğratıyor. Benim demek istediğim şey o yani. Neler neler ne segmentler yapabilirsin. Böyle bir olay oldu ama Rock'ın Bad Blood'a geri dönmesi gibi şimdi. Olmamış gibi mi davranacağız? Halüsinasyon görmüşüz gibi mi davranacağız? Ta ki işte canları sıkıldı. Aha da şu tarihte devam ettirelim diyene kadar hikayeyi. Ya bu ne kadar böyle kaliteli şeyler görsek bile ne kadar göğüs gerebilirsin ki bir izleyici olarak buna?
Bence şöyle bir taktik uyguluyorlar burada. Bunu şeyde de görüyorduk. Roman'da da görüyorduk. Çok büyük bir an oluyordu. Sonra yani özellikle Premium Live Event'lerde. Ondan sonra yavaşlıyorduk. Tekrardan böyle artık büyük şova işte birkaç gün kala son büyük bir olay oluyordu. Sonra tekrar şovda bir şeyler görüyorduk. Burada biraz şey istiyorlar bence. Bunu sindirmemizi istiyorlar. Yani bunun ekmeğini yiyecekler bir süre. Bir şeyleri yaratmayacaklar. Onun yerine böyle işte bunu biraz daha sindirmemizi bekleyecekler ve bir anda biz işte Cody, pardon, Cody de olabilir gerçi de. Rock SmackDown'da, Cena Raw'da falan filan diye böyle bir duyuru duyacağız. Orada tekrardan böyle bir şeyler olacak ve orada da yine büyük bir olay vermeyebilirler. Buna da şaşırmam. Mikrofonla bir şeyler söyler ve gider. Artık böyle sonraki hafta Mania var ya da işte 2 hafta sonra Mania var kısmına geldiğimizde orada birkaç şey görebiliriz gibime geliyor. Ama eğer, şimdi şöyle de bir konu var. Rock sürekli el işaretlerinden falan gittik.
Hı hı.
Şöyle bir söylenti var. Hani şöyle yaparken 2 yaptı. John Cena sürekli şöyle yapıyordu. Acaba ikinci kişi mi var? Rock ekip kurdu mu? Başka birisi daha var mı? Eğer o tarz bir şeyler varsa, sadece bunlar değilse ki şaşırmam. Biraz daha haftaya ihtiyaç duyacaklar. O yüzden biraz daha erken tekrardan olaylara girebilirler. Çünkü o hikayeyi de anlatmaları lazım. Ama böyle Chamber Şon şey Şon neyse, son şovdu. Mania'dan önce.
Artık direkt Mania'ya doğru gidiyoruz değil mi? Başka şov var mı arada?
Büyük böyle elimination tarzı bir PLE yok. Roadblock falan olurdu bir zamanlar. Öyle bir şey de yok.
Hayır, yok, duyurulmadı diye biliyorum.
Senin dediğin gibi ama başka bir Drew McIntyre falan mesela Rock'ın çerçevesindeyse şöyle bir şey de var. Roman Reigns nereye gidecek? Cody Rhodes'a takım olacaklar mı? Yani Cody Rhodes'un da onlara karşı bir defans yaratması gerekiyor. Bunları işleyebilirler. 44 gün, 40 gün falan var. Bir aydan biraz daha uzun bir süre var. Yapabilirler. Ayrıca şunu da yapmayı bıraksınlar. Öncelikle Cena'yı burada bir tebrik edeyim. Adam basın toplantısında, dur bulacağım şimdi. Mikrofonu aldı, konuşmadı. Yani bıraktı gitti. The Rock mesela sürekli şey diyordu işte. Bu bir şovdur. Hemen keyfi bozuyor yani. O ay nedir? Olay olur olmaz. Bu hiç hoş değil bence. Bırak da inanalım. Güreşin gerçek olmadığına inanmasak bile senin gerçek olduğuna inanalım. Anlatabiliyor muyum? Çok güzel olur. Rock'ı döveceğim. Rock'ı görürsem döveceğim. Haberiniz olsun. Ama Cena adamdır. Bir anda adam oldu. Anlamadım.
Evet.
Kafasına saksı falan düştü herhalde de. Helal olsun diyorum kendisine ya. Bu heel turn'e puanın kaç?
5 üzerinden 5.
5.
Yani tek bir kusurlu an, "Aa, burada niye böyle yaptı ya" falan diyemedik.
Hiçbir kusuru yok, evet.
Hiçbir kusur yok. Mükemmel. Genelde diğer dersleri izlediyseniz kamera açılarına falan çok takıldım bazı şeylerde. Çünkü maçın anlarını kaç böyle daha kötü yaşamana, daha alt standartta yaşamana neden oluyorlardı ama burada Cena'nın suratını o şekilde görmek, Rock'ın hareketini görmek, tekrardan açının oraya dönmesi falan, yani çekim olarak da şey olarak da hiç böyle hayal kırıklığına uğratmadılar. Yaşadık yani o anı.
5 üzerinden 5, ufak bir yıldız <laughs> koyarım ama. O da burada. Da bu reis bozamadı anı o kadar.
Yani böyle çete üyesi gibiydi. <chuckles>
<laughs> GTA San Andreas cosplay yaptı.
Aynen. Biraz öyleydi ve şöyle bir an var. Hemen bunu da böyle son haber olarak geçelim.
Hı hı.
Cody'ye vurduğu bir an vardı.
Uf.
Bayağı sert vurmuştu ve Cody'nin görmüşsünüzdür belki daha önce o tarz şeyler.
Fena.
İşte göz böyle siyah oluyor. Oraya yumruk falan yerseniz ya da böyle bir hasar alırsanız gözünüz kanlanıyor ve biraz böyle siyah falan oluyor böyle kenarı.
Tam delirmelik. Saçı da siyah olmasın mı?
<chuckles> Onu mesela o tarz bir şey olmuş ve kulak zarında da bir hasar falan varmış herhalde. Travis Scott çünkü evet.
Gerçekten vurdu çünkü şak diye sokaktaymışız gibi.
<chuckles> Öyle bir anda izledik.
Yani abi şimdi bir şey diyecektim. Irkçı olarak algılanabilir demeyeceğim de. Adamı bir söyleyin yani.
Güreş.
Şu şöyledir, şu şöyledir. Adama gerçekten vurma diye. Cena bir şey yapmaya çalışıyor haklı. Cena orada adam kafasını tutuyor falan.
Evet.
Cena indir lan aşağı diyor.
Aynen öyle.
Cena sinirlenip onu da dövse bu arada 10 üzerinden 5 üzerinden 20 yıldız falan verirdim herhalde.
<chuckles> Harbiden bir dram. <chuckles>
<laughs> Aynen. <laughs> İyiydi ya, iyiydi.
Yani öyle bir an izledik. Yani güreş eğitimi alıyormuş bu arada. Bir şeyler de görebiliriz onunla ilgili.
Herhalde amatör güreş eğitimi alıyor yanlış çünkü.
Şeyi görür müyüz?
Gerçekten vurdu.
Drake son zamanlarda şovlardaydı.
<laughs>
Acaba? Acaba Cody'nin tarafında da Drake mi olacak acaba?
Komik olur ya. Ben isterdim. %100 isterdim de. Adamın varlığını bile göstermediler. Hani, evet Drake de bizi izliyor falan diye 3 saniye kesmediler. Hani kamera açısı yapmadılar ona. Drake'e üzüldüm ben açıkçası.
Drake biraz yok oldu. Super Bowl'da da ondan dolayı olabilir. Onun dışında yani
Heel John Cena abi ya. His time is now. Aşırı heyecanlıyım. Yapacağı her şeyi izlemek istiyorum. Sadece şovlara gel ak. Bak hiçbir main eventer şova gelmiyor. Gelin segment yapın. Hepinizin güreşmesine bile gerek yok. Yoksa da yapmayacaksanız da verin Kevin Owens'a kemeri. Gidin gidin. Anlatabiliyor muyum? Son sözlerim budur kardeşim.
şöyle heel Cena gerçekten Cena'nın böyle kilometresini sıfırladı gibi oldu. Yani emeklilik turu olayı gerçek olur mu? Ya bu last time falan dediği aslında face zamanının last time'ı mı? Yani heel Cena'yı daha uzun süre izleyebilir miyiz? Bunu da merak ediyorum. Yani bırakacağım falan dedi ama bu heel Cena yeni bir karakter ve 0 kilometre yani. Bunu biraz daha götürür gibime de geliyor. Hani
Rock gibi olursa aynen niye bırakayım ki? <laughs> Kontrol bende yani bana ne deyip bırakmama ihtimali de yüksek ki bunu heel turn'den önce bile masaya yatırıp konuşuyorduk arada sırada. Hayırlısı diyelim ya, hayırlısı be gülüm. Güzeldi ama all time moment kesinlikle.
Kesinlikle.